Yıllardır beklenen bir şey var biliyorsunuz. C S G O'nun yeni oyun motoruna geçmesi. Yani C S G O Source iki. Her sene geldi gelecek, bu ay gelecek, bu hafta gelecek falan derken aradan yıllar geçti ama bu yeni oyun motorunu hiç göremedik. Ama bu sefer gerçekten ciddi olarak geliyor. Öz abim olan Nvidia yine yaptı yapacağını ve yine bir oyun sızdırdı. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene oyun sektörünün en büyük sızıntısını yapmıştı Nvidia ve halen durmuyor. Bu sefer son gelen driver güncellemesiyle Counter Strike iki adlı bir oyunu sızdırdı. Yani diğer ismiyle C S G O Source iki. Hemen ardından başka bir kaynakta Source ikiyi doğruladı ve bu ay betasının başlayacağını söyledi. Yani evet, Source iki bu sefer gerçekten geliyor. Ve eminim çoğunuzun hakkında çok fazla soru vardır. Source iki oyuna ne getirecek? Benim envanterime ne olacak? Grafikler daha da güzelleşecek mi? Oyunun sistem gereksinimi artacak mı? Gibi. Vallahi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim çünkü internette çok fazla yanlış bilgi dönüyor. Bu yeni bir oyun değil. Bu sadece büyük bir C S G O güncellemesi. İlk başta beta olarak başlayacak Source iki. Yani isteyenler Source birden devam edecek, isteyenler Source iki betasına katılıp oyunu orada oynayacak. Skinleriniz, kutularınız falan yüksek ihtimalle yine Source iki oyun moduna taşınır. Orada bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Grafikler daha iyi olur mu diye soracak olursanız, vallahi umarım. Gerçekten umarım. Source iki grafikten ziyade oyuna daha çok teknoloji katmıştı Dota'da. Ama tabi Dota bir MOBA oyunu olduğu için grafikler zaten ön planda değildi. O yüzden C S'de ne olur bilinmez. Hep beraber göreceğiz. Her türlü oyuna yüz yirmi sekiz tick serverlar, daha iyi bir matchmaking sistemi, daha güzel bir arayüz katacağı kesin. Heyecan verici olacak kesinlikle. Ben Valve'ı tanıyorsam beta'yı Mart'ın sonunda başlatırlar. otuz Mart'ta yani, evet. Microsoft bir yıl önce Activision'ı satın aldığını duyurmuştu. Aradan bir yıl geçti ama halen bu satın alım tamamlanmadı. Çünkü halen Avrupa Rekabet Kurulu bu satışa onay vermiyor. Özellikle Sony'nin bu satın alıma hiç yanaşmaması davayı sürekli çok zora sokuyor. Microsoft elinden geleni yaptı bu arada. Dedi ki bak biz Activision satın alıyoruz ama Call of Duty'yi hala PlayStation'da çıkaracağız. Her içeriği PlayStation'da vereceğiz. Xbox'a özel hiçbir ek içerik olmayacak. Hatta oyunu PlayStation Plus'a bile koyulmasına izin vereceğiz. on yıl boyunca Call of Duty PlayStation'da kalacak dese de Sony hala bu satın alıma yeşil ışık yakmadı. Hem de Google ve Nvidia'yı da arkasına aldı ve bu iki şirkette satın alıma karşı durdu. Microsoft için işler kötüye gidiyorken çok güzel bir karşı atak geldi ve Microsoft Nintendo ile anlaştığını duyurdu. Anlaşmaya göre on yıl boyunca Call of Duty Nintendo konsollarına çıkacak. Bunun davadaki önemi şu, Microsoft diyor ki bak biz tekellik yapmıyoruz. Oyunumuzu her platforma her yere çıkartıp her insana ulaşmaya çalışıyoruz. Nintendo açısından zaten çok karlı bir iş. Koskoca Call of Duty ayağınıza gelmiş. Direkt imza atmışlar, kabul etmişler. Ama tabii ki şu soru eminim hepinizin aklındadır. Abi koskoca Call of Duty sikko Nintendo konsoluna nasıl çalışacak? Çok güzel bir soru. Evet, ben de her gece yatarken bu soruyu düşünüyorum. Bir Nintendo konsoluna son çıkan Call of Duty oyunu Call of Duty Ghost'tu. Ve o da çok rezalet bir kalitede, rezalet bir performansla çalışıyordu. Ondan sonra Activision Nintendo konsollarına Call of Duty çıkarmayı bıraktı. Peki günümüzde nasıl olacak diyorsanız, Yani arkadaşlar, bir Call of Duty oyununun Switch'te veya onu geçtim, yeni gelecek Switch iki veya Switch Pro'da bile çalışacağını ben düşünmüyorum. Umarım Microsoft oyunun cloud versiyonu Switch'e getirir geçer yani. Call of Duty Switch'e çıkartmak için oyunun kalitesini falan düşünmez. Ayrıca Microsoft davada karşılarında duran Nvidia'yı da kendi saflarına çekmeyi başardı. Onlara da Call of Duty GeForce Now'a getirme sözü verdiler. Nvidia da tabii ki bunu kabul etti ve artık davada yanlarında duruyor. Yani Microsoft davada arkasına hem Nintendo'yu hem de Nvidia'yı aldı ve artık kazanmak için güçlü bir konuma geldi. FIFA Online dört geçtiğimiz sene Türkiye için çıkmıştı. FIFA Online dördü bilmeyenler varsa kısaca şöyle anlatayım. FIFA'nın kalitesiz ve dandik versiyonu. Sadece Çin, Tayland, Vietnam gibi dünyanın dışına dönen ülkelerde veya fakir ülkelerde çıkan FIFA'nın bedava versiyonu. Tabi bizim ülkede de durum malum. E A dedi ki bu fakirler nereden bulsun FIFA yirmi üç alacak para. Biz bunları FIFA Online dördü çıkartalım, onu oynasınlar. Çok büyük reklamlarla geldi ülkemize FIFA Online dört. Bir ara hangi siteyi açsanız, YouTube'dan hangi videoyu izleseniz arkadan FIFA Online dördün reklamı geliyordu. Hatta oyunu resmi Türkçe spiker bile yaptılar. Çok büyük bütçe de geldiler ama ne yazık ki çok da hızlı söndüler. Belli ki bir yıl içerisinde oynayan oyuncu bile kalmamış ki hemen oyunu kapatıyorlar. Vallahi ben pek şaşırmadım. Ben oyun çıktığında ilk iki gün oynayıp bırakmıştım oyunu. Çünkü oyun acayip pay to win'e kayıyordu. Yani bir oyuncu alıyordunuz, gücü yetmişti. Buna para vererek güçlendiriyordunuz falan sonra. Yani oynaması da hiç zevkli değildi. O yüzden kapanması bence pek sürpriz olmadı. Türkiye'de böyle büyümek birazcık zor. altı Mart tarihinde, yani bugün Paradox'u bir oyun konferansı olacak. Umarım bir video yetene kadar bu konferans yaşanmamıştır bu arada. Paradox'u biliyorsunuz, strateji oyunu ile tanınan bir şirket. Benim de strateji oyununda bir aram yok ama bu konferansta ilgimi çeken çok güzel bir şey var. Bir Sims oyunu. Evet, Paradox Sims iki ve Sims üçün yapımcısı olan Rod Humble önderliğinde Sims'e rakip olacak yeni bir oyun yapıyordu uzun süredir. E A on yıldır Sims dördün ekmeğini yiyor. Hiçbir rakibi yok çünkü. Yeni bir Sims oyununu duyurdular ama utanmadan oyunun mobil oyun olduğunu söylediler. Böyle rahat rahat takılıyorlardı ama Paradox'u da yapacağı rakip bir Sims oyunu kesinlikle E A'yi çok rahatsız eder. O yüzden ben bu oyunu bekliyorum. Yapımcı Rod Humble zaten Sims iki ve Sims üçü güzel yapan adam. O olmayınca Sims dört çok büyük eksikliklerle çıkmıştı. Yani iyi bir Sims oyunu yapılacaksa bu adam yapar. O yüzden bugün umarım güzel bir rakip oyunu görebiliriz Paradox'tan. Wo Long çıktı geçtiğimiz günlerde ve bu oyun hakkında birkaç çift lafım var. Şimdi bana bu oyunun inceleme kodu çıkışından iki hafta önce geldi. Sevindim. Dedim ki o ne kadar çok vaktim var. Güzelce yavaşça oyunu bitiririm. Çıkış günü de kısaca video atar yetiştiririm dedim. Ama evet, o video hiç gelmedi. Çünkü oyunu indirdim, başladım. Oyun bok gibi. Dedim ki of, bu oyun çok kötü inceleme puanları alacak. Tam bir fiyasko. Ama sonra oyunun inceleme puanları bir geldi. Oyun seksen puan almış. Ulan dedim ne oluyor?
Ben başka bir oyun mu oynadım lan? Bakıyorum incelemeleri yüksek puanlar havada uçuşuyor. Neyse ki tekrar bu inceleme puanlarının A Haber'le aynı niteliği taşıdığını tekrardan gördüm. Oyun Steam'e çıktığında neyse ki hak ettiği inceleme puanını aldı. Bu yüzden ben her zaman bir oyunun puanına bakmaktansa Steam incelemelerine bakmayı tercih ediyorum. Burada en azından oyuna para verenler oyunu eleştiriyor çünkü. Oyun neden bok gibi derseniz kısaca hemen bahsedeyim. Bilgisayar optimizasyonu konusunda hiç bahsetmeyeceğim. En rezil bilgisayar portlarından bir tanesi deyip geçiyorum. Şimdi oyunun geçtiği dönem yine antik Japon dönemi. Ve son dönemlerde o kadar fazla antik Japon döneminde geçen oyunu oynadım ki artık kusacağım arkadaşlar. Sekiro, Nioh, Ghost of Tsushima, Samurai Warriors beş, Yakuza Ishin, Trek to Yomi, oğlum yeter lan. Artık eski Japon'u görmek istemiyorum abi. Vallahi tükendim. Oğlum salın lan. Onun dışında bu bir Souls oyunu. Souls oyunları ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Yapımcısı From Software olanlar ve olmayanlar. Bu oyunda ikinci kısma giriyor. Çok amatör yani. Souls oyunu zor oyunlar. Ama bu zorluk adil bir zorluk. Sen boss'a ilk girdiğinde ölürsün. Dersin ki bu boss çok zor. Ama sonra boss'un hareketlerini ezberlersin. Farklı bir taktik denersin. Tuşa daha hızlı basarsın, o boss'u kesersin. Ama From Software oyunu değilse bu böyle işlemiyor. Zorluk dengesiz oluyor ve oyunu kanser haline getiriyor. Adama bir ilk boss yapmışlar, boss'a iki saat geçemiyorsun. Herkes yorumda aynı şeyden bahsediyor. Ben bu oyunu oynarken zorluğun adil olduğunu hissetmiyorum. Grafikler zaten kötü. Moral sistemi diye bir şey yapmışlar. O da zaten başlı başına bir saçmalık. Wo Long bu yüzden benim için tam bir fiyasko oldu.